Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi programa yapacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda ailem var. Babam, kardeşim, ben, kameraman da abim. Bugün sizlerle birlikte hediye e, hediye çekilişi gibi bir oyun oynayacağız. Altta kutular var.
Tamam.
<laughs> Altta kutular var, hediyeler var. İçinde on lira, beş lira, yirmi bir lira. Bir de değişik değişik ödüller var. Cezalar da var. Ardından e, bir tane boşumuz var. Boşa gelene şey, ceza gelecek. Şimdi abim karıştıracak. Biz de sayı söyle, poşetten sayı çekeceğiz. Ardından devam edeceğiz. Abi karıştırsan. Bakmıyorsunuz. Kapatın gözleri.
Hadi seçin siz.
Ben seçiyorum o zaman. Kaç geldi? altı geldi.
Ben de
Çek kızım.
altı geldi.
bana
dört geldi. Hamdi Bey'in teklifi üç geldi.
Üç.
üç, dört, altı. üçten başla.
Üç boş.
Boş.
Boş mu?
Aynen.
Yani ceza geldi. İste, kameraman istediği bir ceza verecek.
Ben vermiyorum oğlum, daha yeni konuştuk ya.
Olmaz. Üç boş olmaması lazım.
Evet, üç boş.
Söyle, dörde bak.
üç.
Dörde bak.
dört hangisi?
beş lira.
beş lira kazandı.
Al bakayım. altı.
altıda da dilenci parası gibi on kuruş, beş kuruş. <laughs>
<laughs>
Hani babaya?
Sana ceza.
Sana ceza.
sana ceza.
Hangi cezayı uygulasak?
A mı desem, B mi desem?
Bilmiyorum oğlum, uygula işte.
<laughs>
C mi desem?
A dedin, <laughs> A dedin diyor burayı. C D deseydin vurmayacaktın diyor.
Sateli.
O zaman elimin üstüne üç sefer Berkay vursun.
Babanın hangi ceza? Dur dur. Satef'le beraber. Satef'le beraber yapacağız. Satef babanın ne ceza? Gel. Gel konseye gidelim.
İdam edin beni.
Sen babamla konuş.
Dur dur.
İstediklerini söyle.
Baba bu durum hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ne düşüneyim? Parayı veren benim, hiç alamayan yine benim. Ben ne yapayım bu durumda? Paralarımı geri verin, geri istiyorum.
Evet baba, cezayı bulduk.
Baba yalnız burada her cezaya katlanmak zorundasın, biliyorsun değil mi?
Sonra ben
Katlanacağız.
Ayaklarını
karıştırayım.
Tamam.
uygulayacağız.
O olmaz. Ellerimin üstüne vurun.
Ay baba yirmi saniye boyunca ayaklarını.
Yok.
yirmi saniye değil, şöyle.
Olmaz öyle ya.
Şöyle bir kere bir kere.
Tamam hadi on saniye olsun.
Öyle olmaz ya.
Satili gıdıklayacak.
beş saniye olsun.
Yok yok, elime elime vurun.
Satili gıdıklayacak.
Hayır baba.
O, o nasıl?
Ceza, cezayı uygulamazsa bak su dökeceğiz.
<laughs> İyi hadi.
Ben, ben karıştıracağım.
Tamam. Gıdıkla Sateli.
Satili gıdıkla babanı.
Gıdıkla.
Ara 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 ara. <laughs>
Hadi gel Sateli.
Ben karıştırayım bari.
Tamam
Hayır hayır.
Bitti mi?
Sen otur bak, sana para veriyorsun.
hayır hayır gel. Hayır daha daha üç tane daha şeyimiz var.
Hadi ben karıştırıyorum.
Ben karıştırayım. Ben ben kazanıyorum.
Arkadaşlar cezalar bitti.
Aferin kızım. Koy para.
İlk cezayı babam yedi.
Koy paramı yanına koy.
Hadi.
Cezalar bitti.
Cebim yok ki benim.
Bu sefer baba bu sefer ilk sen seç.
Yanına yanına şurada dursun.
Bunlar da ödüllerimiz.
İçinde tespih de var ha.
A mı desem, A mı desem, B mi desem, C mi desem, A mı desem, B mi desem, C mi desem. Hop.
Kaç geldi?
Bir.
Al satayım.
Ha.
Gördünüz. Bir.
Anam on lira gelecek ya.
Bir, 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 bir.
Tamam. İyi.
Kesin var ya on lira gelecek. iki.
Kızımı da iki.
Satel'inki de güzel.
Bana da bir tane kaldı.
İki.
Berkay'ınki daha güzel.
beş.
Şimdi birden başlayalım.
Evet.
Baba kutu. Aç kutunu istersen.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Açsam mı, açmasam mı?
İçinde ne var ki?
Evet, açıyorum.
Ben bir bakayım.
Aç baba.
Bakayım.
Aç hadi.
Açıyorum. Açıyorum.
Aç. Ben açayım.
Var mısın yok musun dayız?
Acun gibisin baba.
Açtım. Bu ne be?
Tespih geldi.
Bir işe yaramaz bir şey. Bir de tespih.
Bu ne ya?
Bir idare eder. Nereden bakarsan
Şimdi ikiye bak.
Aa.
iki lira.
Şimdi ikiye gelelim.
Şimdi onu ver. Babanın ödülü. İkiye gel.
Eyvah kitap.
Ama sana da kitap gel.
Oo, kızım kitap kazandı.
beş ve bana da on lira.
Ve tek bir ödül kaldı.
Teşekkürler.
Oo, paralar dönüyor ortalıkta.
Temiz para. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün ailemle çok eğlendim. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer elli abone ve altmış like olursa bunun ikinci serisi gelecek.
Abone, like, beğeni bekliyoruz. İyi destekler.
Görüşürüz.